Bir hastamızın varikosel kontrolü 12 gün önce ameliyat yaptık. Şu yara yerini görüyorsunuz. Tamamen iyileşmiş. Yaklaşık 2,5-3 santim civarında. Şu bizim ip kendiliğinden eriyecek. Estetik dikiş. Benim eski hastam. Şimdi ismini vermeyeyim. Bir süreci anlatır mısın? Nasıl oldu? Ne zamandır bu varikosel sizde var? Ameliyat sürecini mutlu olurum anlatırsan.
Hocam bendeki varikosel olayı yaklaşık olarak bir 4 yıl önce falan vardı. 4-4,5 yıl önce falan vardı.
Hı hı. Hı hı.
Fakat çok kararsızdım böyle. Yani emin ellere teslim etmek istiyorum neyin ne olduğunu falan. Yapılmasını istiyorum ameliyat konusunda.
Ameliyat sonrası nasıl? Aynı gün mü taburcu olmuşsun sen? Bir sonraki gün mü?
Evet yani ben kendi isteğimle bir gün kaldım ama siz istersen hani bir gün sonra da hemen yani o gün içerisinde çıkabilirsiniz. Gayet güzel. Dikiş izi zaten yok. İyi. Eli zaten hafif, o konuda sıkıntı yok. Ağrısız. Çok azıcık böyle çok çok az böyle bir ağrı, o gayet normal bir şey ama asla canınızı yakmaz, etmez.
Hmm.
Güzel bir ameliyatım oldu yani.
Şimdi işine gidebilirsin.
Güzel bir şeyim geçti.
Sıkıntı yok.
Tabii tabii hemen gidebiliyorum yani. Gidebiliyorum. Sıkıntı yok yani.
Çok geçmiş olsun. Teşekkür ederim sana.
Çok sağ olun hocam.